Elektrik Dersleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Arduino derslerine zaman kesmesi kullanımını çok net şekilde açıklayan basit bir uygulamayla devam edeceğiz. Şimdi dilerseniz bu uygulamada kullandığımız malzemeleri seçelim ve programımızı yazmaya başlayalım. Biz bugün yapacağımız uygulamada her zamanki gibi bir tane Arduino Uno kullanacağız. Arduino'nun dışında devreyi üzerine kurduğumuz bir tane breadboard'umuz olmalı ve bu breadboard'un üzerine bizim kullanacağımız devrede üç tane yürüyen ışık ledimiz olacak. Bir tane de kenardan zaman kesmesiyle çalışan ledim olacak. Yani dört tane ledim olacak. dört tane ledimi yazıyorum malzeme olarak ve bu dört tane lede bağlanacak ön dirençlerim. dört tane direnç, iki yüz yirmi ohm ya da üç yüz otuz ohm seçilebilir bu dirençler. Bu kadar az malzemeyle basit açıklayıcı bir uygulama yapacağız. Uygulamaya gelince her zaman ben Taksim yıldız istediğim bir açıklama satırı yıldız taksimle kapatarak bir başlık atarım. Bu başlık zaten programdan bağımsız soluk bir renkte olur ve hiçbir şekilde benim kodlamama etki etmez bu şekilde yazdığım zaman. Bunu yapmasanız da olur ama ben dediğim gibi her programın başında başlık olarak bunu atıyorum. Onun dışında ben bir programa başlarken öncelikle programı tasarlamalıyım. Kafamda ben şunu kuruyorum. Dedim ki zaman kesmesi kullanacağım cepte. Zaman kesmesini nasıl kullanmak istiyorum? üç tane ledim olsun. Bunlar yürüyen ışık yapsınlar. Bir tane de farklı ledim olsun. Bu da zaman kesmesine girsin. Yürüyen ışık devam ederken bu da kenardan yanıp sönsün. Bunu biliyorsunuz, daha önce donanım kesmesi kullanımında kara şimşek yapmıştım. İleri geri yürüyen ışık yapmıştım. Ve kenardan butona her basışta yanıp sönen, konum değiştiren bir led bağlamıştım. Burada butona basmayacağız. Zamanla kendi kendine yanıp sönecek. Bu devreyi kafamda tasarladıktan sonra ben daha önce şunu anlatmıştım konuda. Zaman kesmesinin konusunu anlatırken sizlere şunu söylemiştim. Zaman kesmesiyle ilgili uygulama yaparken bu uygulamada çeşitli ayarlamalar yapmamız gerekli ve bu ayarlamalar biraz zahmetli olabiliyor. Onun yerine kütüphane indirerek bu kütüphaneden faydalanıp rahatlıkla bir devre oluşturabiliyorduk ya da bir program yazabiliyorduk. Bu kütüphanemizin ismi Timer one'dı. Ben de bu kütüphaneyi indirdim ve Arduino Libraries kısmına ekledim. Ekledikten sonra programıma çağırdım ve diyez include küçüktür timer one nokta h büyüktür yazarak kütüphanemi programıma dahil ettim. Eğer bu konuda anlaşılmayan veya işte ilk defa bu konuyu işliyorsanız, ilk defa bu konuya bakıyorsanız ve nasıl kütüphane çağrılacağını veya internetten bir kütüphanenin nasıl bulunacağını, bulunan kütüphanenin Arduino'nun kütüphaneler kısmına, libraries'e nasıl ekleneceğini bilmiyorsanız kanalımızda bununla ilgili çok detaylı bir video mevcut. Onu da izleyerek bu konudaki eksikliğinizi rahatlıkla giderebilirsiniz. Ben şimdi ona ekstradan girmeyeceğim. Direkt olarak kütüphanemi programıma çağırdım. Timer one kütüphanemi. Yani benim zaman kesmesinde kullandığım kütüphanedir bu. Onun dışında dört tane ledim vardı. Bu ledlerimi bir veri tipinde Arduino pinlerine tanımlayacağım. Integer veri tipinde L E D isimli bir değişken tanımladım ve bunu Arduino'mun yedi nolu pinine atadım. L E D bir isimli bir değişken tanımladım ve Arduino'mun dört nolu pinine atadım. L E D iki isimli bir değişken tanımladım ve Arduino'mun beş nolu pinine atadım. L E D üç isimli bir değişken tanımladım ve Arduino'mun altı nolu pinine atadım. Şu an pin tanımlamalarım da hallolmuş durumda. Onun dışında bir de ben durum isimli bir değişken tanımlayacağım. Bu durum benim zaman kesmem ilerlerken oradaki L E D'imin yanıp sönme durumunu bir arttırarak benim devremin devamlılığını sağlayacak. O yüzden integer durum eşittir sıfır diyerek bir tane de durum isimli değişken tanımladım. Tanımlamalarım bu kadar başlangıçta. Artık void setup menüsüne girebilirim. Artık devremin kurulum fonksiyonuna girdim. Burada ne yapıyordum? Öncelikle giriş çıkış elemanlarım varsa bunları tanımlıyordum. Benim çıkış elemanlarım var, L E D'ler. Hemen bunları pin mode komutuyla tanımlayacağım. Süslü parantezimi açtım. Pin mode parantez içinde L E D output parantezi kapat ve noktalı virgülle bitir. Burada dikkat edeceğimiz şey pin mode'un M'si büyük olacak. Bu şekilde yazdığımızda zaten kırmızı renkte olacaktır ve hata olmayacaktır. Parantezi açıyoruz. L E D virgül, burada L E D yerine yedi de yazabiliriz. Ama ben madem bir değişken tanımladım, bu değişkenin ismiyle artık sürekli burada işlem yapabilirim. Tekrar pin yazmama gerek yok. Ve bu bir çıkış olduğu için büyük harflerle output yazıyorum. Output yazdığımda, e, mavi renkte olacaktır ve hiçbir şekilde hata olmayacaktır. Aynı şekilde L E D bir, L E D iki ve L E D üçümü de tanımlıyorum çıkış pini olarak. Bunları yaptıktan sonra artık kütüphanemi başlatmam lazım. Timer bir initialize bir milyon. Şimdi burada bir milyon yazdığım şey aslında mikrosaniyedir. Microsecond. Yani bir milyon mikrosaniye bir saniyeye eşit. Burada yapmak istediğim şey şu. Timer bir zaten benim kütüphanemin ismi. Nokta initialize İngilizce'de başlatmak. Yani başlamaya hazır hale getirmek demektir ve, e, burada ben kütüphanemi sıfırlıyorum ve başlamaya hazır hale getiriyorum. Nasıl çalışması gerektiğini de burada gösteriyorum. Diyorum ki bir milisa, bir mi-, milyon mikrosaniye, yani bir saniye aralıklarla çalışsın demek istiyorum. Devreye girsin bir saniye aralıklarla. bir milyon mikrosaniye bir saniyeye eşittir bildiğiniz gibi. Ee, ve ben de burada kullanacağım L E D'in bir saniyede bir devreye alınıp devreden çıkmasını istediğim için buraya bir milyon yazdım. Daha kısa sürede mesela atıyorum onda biri sıfır nokta bir saniyede çalışmasını istiyorsanız yüz bin mikrosaniye yazacaksınız. Daha kısa sürede çalışmasını istiyorsanız on bin veya daha uzun sürede beş saniyede bir istiyorsanız beş milyon yazacaksınız. Bu değişken bir süre olarak tanımlanıyor. Onun dışında yine kütüphane ne yapmam lazım? Kütüphanemi tanımlamam lazım. Donanım kesmesinde de buna benzer bir tanımlamam vardı. Direkt olarak attach interrupt, yani kesme ekle komutu vardı. Attach interrupt vardı orada ve fonksiyonun bağlanacağı dijital pin, fonksiyonun ismi ve fonksiyonun modunu yazıyorduk. üç tane farklı değişkenim vardı. Burada sadece fonksiyonun ismini yazacağım. Timer bir kütüphanem nokta attach interrupt, yine aynı komut zaten. Parantez içinde zaman dedim. Zaman, burada istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben burada zaman kesmemin ismi olarak zaman verdim. Fonksiyonuma isim olarak zaman verdim. Yani bundan sonra void zaman olarak kullanabilirim bunu. Aynı void setup gibi düşünün. Burada istediğiniz ismi verebilirsiniz. Dediğim gibi ben zaman kesmesi olduğu için zaman ismini verdim. Siz burada değiştirebilirsiniz. Devam ediyoruz. Süslü parantezimizi kapattık ve tanımlamalarımız burada sona erdi. Artık void loop fonksiyonuna geçebilirim. Yani asıl devremi yazabilirim. Asıl devremi. Yani yürüyen ışık devremi. Yürüyen ışık devresini defalarca yazdık. Artık bunu çok hızlı bir şekilde siz de yazabilirsiniz. Ezberledik ve serileştirdik. Süslü parantezimizi açtık. Basit bir for döngüsü oluşturuyoruz. For integer i eşittir dört. İ küçüktür yedi, i'yi bir arttır. Bakın burada ne demek istedim? İ eşittir dört. Yani dört nolu pinden başla. Dahil eşittir dediğine göre. Ve birer arttırarak yediden bir küçük, yani altıya kadar git. yedi olduğunda benim e, buradaki for döngünden çık ve başa dön. Burada bunu oluşturdum. Peki program nasıl çalışacak? Onu da altına yazıyordum. Yine bir süslü parantez açarak istediğim program çalışmasını yazabilirim buraya. Digital write e high, yani i, burada tanımladığım i değişkeni beş volt gönderilsin. Yani mesela dört ise dört nolu pine beş volt gönderilsin. beş ise beş nolu pine, altı ise altı nolu pine beş volt gönderilsin. Ve ona bağlı olan ledim yansın. Ve bu üç yüz milisaniye sürsün. Delay komutuyla milisaniye şeklinde bir gecikme uyguluyorduk. Ve yürüyen ışık olduğu için bir yanacak, sönüp ötekisi yanacak. Yanan sönecek, bir yanındaki yanacak. Bu şekilde bir yürüyen ışık olacak. O yüzden bunu bir de söndürmemiz lazım. Digital write e low, yani sıfır volt göndererek bağlı olan ledimi söndürüyorum sıfır voltla ve bunun da süresini üç yüz milisaniye olarak ayarladım. Siz bu süreyi, ışıkların yürüme hızını buradaki sürelerden ayarlayabilirsiniz. Süreyi değiştirerek ışığın yürüme hızını değiştirebilirsiniz. Süslü parantezimizi kapattık. Şimdi bu for döngüsünü inceleyecek olursak uzun uzun. Daha önce defalarca inceledik ama tekrar gösteriyorum. For integer i eşittir dört dediğimde dörtten başlayacak. dört nolu pinden başlayacak. I küçüktür yediye kadar bir arttır. Şimdi i dört. dört nolu pinden başladık. İ'ye beş ver. Yani dört nolu pin led biri yak. Ve üç yüz milisaniye yanık kalsın. üç yüz milisaniye sonra dördü söndür. Ve bu üç yüz milisaniye sürsün sönük kalma işlemi. Ve başa dön.
i'yi bir arttır beş olsun. Bu söndüğünde beş yansın. Yani led iki mi yansın? Led iki üç yüz milisaniye yanık kalsın, sonra sönsün. Başa dönecek led üç. Altı nolu pinim yanacak. üç yüz milisaniye yanacak, sönecek. üç yüz milisaniye sönük kalacak. Sonra baş, bir artacak, yedi olacak. yedi benim burada gördüğüm dön-, döngümü sağlamıyor. Şartımı sağlamıyor, koşulumu sağlamıyor. Sağlamadığı için döngüden çıkacak ve bir alt satıra inecek. Bir alt satırda herhangi bir şey varsa onu uygulayacak. Hiçbir şey yoksa en başa dönecek void loop için. En başa dönüp tekrar for döngüsünün içine girecek ve dörtten tekrar yanmaya başlayacak. Ve bu şekilde dört beş altı, dört beş altı, dört beş altı şeklinde ileri doğru yürüyen bir, e, ışık devresi oluşturacak. Burada da void loop'un süslü parantezini kapattım. Bakın burada gördüğünüz gibi for döngüsünün süslü parantezi, bu da void loop'un süslü parantezi. Bu da benim normal çalışan üç tane ledden oluşan yürüyen ışık devrem. Bir de şimdi benim zaman kesmesini artık devreye sokmam lazım. Void zaman. Fonksiyonumun ismini gördüğünüz gibi ne olarak tanımladım? Zaman. Neden? Çünkü burada zaman ismini vermiştim. Devam ediyoruz. Süslü parantezimizi açtık. Digital write dedik. L E D'im var çünkü bu L E D'imi yakacağım ve söndüreceğim. L E D virgül ünlem digital read L E D. Yani L E D'den okunan dijital sinyali uygula. Burada, e, verdiğim komut bu. Ve durumu her seferinde bir arttır, süslü parantezimi kapat. İşte bu şekilde yazdığımda üç tane L E D'im sırayla yanarken yürüyen ışık, kenardan da yeşil L E D'im bir saniye aralıklarla yanıp sönecektir. Ben bu programı Arduino derleyicisine yazdığımda şöyle bir görüntü elde ediyorum. Zaten birebir aynısı, hiçbir farkı yok. Bunu breadboard üzerine kurduğumda nasıl bir görüntü elde edeceğim? Bakın üç tane L E D'imi yerleştirdim. L E D, L E D'imin bir anot bir de katot ucu var. Anot ucu uzun bacak, katot ucu kısa bacak diye kodlanır. Ancak birisi gelip yan keskiyle bunları eşit olarak kestiğinde içine bakmamız gerekecek. Bakın içinde bir tane ince, bir tane de kalın, bir tane küçük, bir tane de büyük bir, e, kısım var. İşte burada küçük olana bağlı ayak anot ayağıdır. Büyük olana bağlı ayak katot ayağıdır. Bunu bu şekilde görüp bağladıktan sonra breadboard'umuza anot ayağına Arduino'da yazdığımız program pinlerini bağlarız. Yani L E D bir için dört, L E D iki için beş, L E D üç için altıyı anot uçlarına bağladık. Ve L E D için, zaman kesmesi için kullanacağım L E D için de anot ucuna yedi nolu Arduino pinini bağladım. Anot uçları doldu. Katot uçlarını ise programda kullanacağım iki yüz yirmi ya da üç yüz otuz ohmluk dirençlerin bir ayaklarını yerleştirdim. Katot uçlarına bakın. Dirençlerin diğer ayaklarını benim Arduino'mun G N D ucuna, yani devremin eksi ucuna yerleştirmem gerekli. Bunlar zaten uzun bacaklıdır. Biz breadboard'a kurarken direkt olarak eksiye yerleştirebiliriz. Ama bu programda gördüğünüz gibi getirip bir tane kablo vasıtasıyla eksiye bağlamışım. Bu şekilde devremizi kurduğumuzda hiçbir problem çalı-, çıkmadan rahatlıkla çalışacaktır. Şimdi hep beraber gelin devremizi breadboard üzerine kuralım ve çalışmasını gözlemleyelim. Herkese tekrar merhabalar. Gördüğünüz gibi devremizi breadboard üzerine kurduk. Bu devreyi breadboard'a kurarken aynı konu anlatımında söylediğim işlemleri sırasıyla takip ettim. Öncelikle ledlerimi breadboard'uma oturttum. Ledlerimin anot ucuna programda yazdığım Arduino pinlerini bağladım. Ledlerimin katot ucuna ise üç yüz otuz ohmluk dirençlerin bir ucunu bağladım. Ve üç yüz otuz ohmluk dirençlerin diğer ucunu da Arduino'mun G N D pinine bağladım. Buradan bunu G N D pinine oturttuğumda artık şuradaki gördüğünüz komple sıra benim eksi ucum, yani Arduino'mun G N D pini olacaktır. Bağlantım bu kadar basit. Şimdi kodumuzu yazdık. Ee, programımızı kartımıza yükleyelim ve çalışmasını hep beraber gözlemleyelim. Şu an yüklememiz başladı. Ve yükleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi üç tane ledim yürüyen ışık yaparken aynı zamanda yanında olan bir tane yeşil ledim zaman kesmesine giriyor sürekli olarak. bir milyon mikrosaniye yazmıştım programda, hatırlarsınız. Yani bir saniye. bir saniye yanıp sönerek devrenin çalışmasının yanında ek bir çalışma olarak zaman kesmesi uygulanıyor gördüğünüz gibi. Size bugün anlatacağım konu bu kadardı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım örneğimiz bu konunun açıklanması için yeterli olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip kanalımızın büyümesine yardımcı olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.